42 yıl önce Maraş katliamında yitirdiğimiz canlarımızı anmak için buradayız. Öncelikle onların anıları önünde saygıyla eğiliyor, sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. 42 yıl önce Maraş'ta kadın erkek, çocuk yaşlı, hamile demeden insanlık tarihinde benzeri olmayan bir hunharlıkla katledilen canlarımızı bugün anıyoruz. Acılar asla unutulamaz. Ancak katliamların ve acıların bir daha yaşanmaması için inancı, kimliği, siyasal anlayışı ne olursa olsun vatandaşların, özellikle de yeni kuşakların yaşanan acı olaylardan ders almaları gerekir. Maraş şehitlerini anmamızın anlamı budur. Haksızlık karşısında eğilmeyiniz. Eğilirseniz hakkınızla birlikte onurunuzu da kaybedersiniz diyen Ali-yül Murtaza'dan ve Kerbela'dan günümüze yol uğruna, insanlık uğruna, adalet uğruna can veren, teröre kurban giden canlarımızın direncine ve yol aşkına selam olsun. Zalimleri, zulüm yapanları ve tüm katilleri lanetliyor, gülbengimize başlıyorum. Ya Şah-ı Merdan Ali, ya Bozatlı Hızır, bu olaya sebebiyet verenleri, arkasında duranları, katilleri himaye edip saklayanları, tekbir getirerek suçsuz, günahsız insanları çocuk, yaşlı, kadın, hamile demeden öldüren canileri, olayı kendi siyasi emelleri için kullananları dergahında uzaklaştır, şefaatinden mahrum eyleme, mahrum eyle. Katleden canileri de lanetinle cezalandır.
Ola, sır ola. Nur ola, sır ola. Nur ola, sır ola.